Değerli Seni Sevirem Bayburt Atla Yaşam takipçileri, an itibariyle Yavuzhan isimli atımıza uzun yıllar milli takım kaptanı da yapan Şahin Köprücü antrenman veriyor. Ay maşallah sana da Küheylan'a da. <laughs> Bu sevda vallahi soğuk falan dinlemiyor şu an. Eksi on yedi derece var ama e, bizim yüreğimiz sıcak. Bu sevdanın değeri fazla. Bu nedenle eksi falan soğuk falan aldırış etmiyoruz. Vallahi şu an soğuktan konuşamıyorum. Atımızın adı Yavuzhan, T C K ismi Münadi, Baba Altaha, değerli bir orijin. Tabii bizim orijinimiz bizim atadan dededen kalma babası falan değil de atı gördüğümüz zaman işte bu diyebileceğimiz, işte bizim orijinimiz odur. Yoksa orijini şuymuş, orijini buymuş. Onlar biraz daha işin hikaye boyutu.